İlacını yaptım Cengom. Ne oldu lan? Sevmedin mi burayı?
Heh.
E, yeni evi diyorum. Bir bulamadın sen kendini.
Vallahi şu anda çok nereye taşındığınla ilgilenmiyorum açıkçası ya.
Ya abi yeni eve taşınıyorum. Sevincimi paylaşacak arkadaşım yok. Sonra bana diyorsunuz ki niye sürekli Alara'nın peşindesin? Her şey yalnızlıktan Cengo. O değil de bu kelebeğe ben de uyuzum. Ama böyle somurtarak olmaz. Düşünüp bulacağız bir şey.
Rezil rüsva olsun istiyorum moruk. O yaptığı ucuz kahramanlıklar dönsün dolaşsın elinde patlasın istiyorum.
Kardeşim bu çocuk meraklı ya. Ona öyle bir kahramanlık yaptıracağım ki tövbe edecek.
Nasıl bir şey?
Oğlum yarın senin suyla yıl dönümün değil mi lan?
Lan ben zar zor hatırlıyorum. Sen nereden biliyorsun?
Kardeşim kimin doğum günü, kimin yıl dönümü hepsi benim ajandamda.
Hastasın ya. Yemin ediyorum hastasın.
Cengo Bingo burada senin için düşünüyorum ya. Niye hasta olayım?
Tamam peki ne var aklında, ne yapacağız?
O değil de Papi ne yapıyor ya?
Ne yapsın ya Uzay amcası? Kocaman oldu vallahi, ellerinden yalar. Ne diyorsun oğlum, ne papisi?
Sen şunu bir iç de öyle anlatayım. Böyle mahkeme duvarı gibi surata anlatamayacağım.
Eyvallah Tahsin abi, rastgele.
Kolay gelsin kelebek.
Efendim? Evet. Evet evet Yıldızlı Otel, buyurun. Bu akşam gün batımı diyorsunuz. Ayarlarız. Tabii tabii ayarlarız. İskele olması şart mı? Olur. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Yıl dönümü sürpriz. E tabii bizim de bir katkımız olsun insanların yıl dönümüne. beş yüz ayarlarız abi. Masa süsleme için de aynen. Yok abi, keman deme bana. Ama bak elinde çok güzel bir akordiyoncu var. İstersen ayarlarım. Tamam. Akşam altı gibi hazır ederim. Görüşürüz.
beş yüz diyor.
İsterse iki bin beş yüz istesin. Habersiz.
Göreceğim ben onun kahramanlığını.
Oğlum bırak yemeği de git kıza hediyesini al lan.
Oğlum on numaraymış kuşkaş. Ayrılamıyorum ki.
Şş, bana bak.
Hop.
Papi'yi unutma ha.
Papi ne alaka?
Ya şimdi bu hayvan sever ya.
Ha.
Gelincik dostu, yılan dostu. Papi'den şefkatini esirgemez. Eyvallah Beyto. Ya bir de bir şey diyeceğim ya. Akşamüstü bana bir jet ski lazım.